Merhabalar, Mavi Gezegen kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte coğrafya 25'li denememin ikinci denemesini çözeceğiz. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden denememize bakalım. Şimdi değerli arkadaşlar, baktığımız zaman birinci sorumuza aşağıda Türkiye siyasi haritası gösterilmiştir. Bu haritadan yararlanarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir demiş. Baktığımız zaman yer şekillerine ulaşılabilir arkadaşlar? Yer şekillerine Türkiye'nin fiziki haritasında ulaşılır. Bu gördüğün harita bir siyasi harita arkadaşlar. Dolayısıyla yer şekilleri burada göremezsiniz. İklim bilgisine değerli arkadaşlar ulaşabilir miyiz? Hayır. Burada özel bir iklim haritası olması lazımdı ama bu iklim haritası değil. Erciyes Dağı'nın yükseltisine burada yer şekilleriyle ilgili herhangi bir şeye rastlamıyoruz demiştik. Mersin ve Ankara arasındaki mesafeye, evet, Mersin burada arkadaşlar, Ankara burada, İkisi arasındaki mesafeye çok rahatlıkla ulaşılabilir. Doğru mu arkadaşlar? Çok rahatlıkla ulaşılabilir. Şöyle kalemimi düzelteyim. Evet, kalemi düzeltebilirsek. Evet. Şurada arkadaşlar Ankara Mersin arasındaki mesafeye ulaşabilirim. Yani cevabımız arkadaşlar ne oluyor? Denizli şıkkı olacak. Evet değerli arkadaşlar, ikinci soruya bakıyorum. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri dünyanın hem günlük hem de yıllık hareketinin bir sonucudur demiş. Şöyle bir baktığımız zaman değerli arkadaşlar, burada dünyanın yıllık ve günlük hareketleri sonuçlarını eğer biliyorsak soru bizim için çok daha kolay olacak. Şimdi mesela baktığımız zaman değerli arkadaşlar, birinci öncüle sıcaklık farkının meydana gelmesi. Düşün, gün içerisinde arkadaşlar sabahki sıcaklıkla öğlenki sıcaklık aynı değil. Dolayısıyla bir sıcaklık farkı var. O zaman günlükte varsa yıllık harekette kışın sıcaklık farkı farklı, yazın sıcaklık farklı olduğu için bu ikisinin arkadaşlar ortak noktası olabilir. O zaman birinci öncülü alabilirim. Gece ve gündüz sürelerinin değişmesi. Gece ve gündüz süresi arkadaşlar, şunu hiçbir zaman unutmayın. Bir günde olanlar günlük, yani 24 saat olanlar, 24 saatten fazla olanlar yıllık hareketin içine girecek. Şimdi düşünün, bir gün içerisinde hiç gece gündüz süresi uzar mı arkadaşlar? Uzamaz. Yani bana 2 gün lazım. Dolayısıyla ikinci öncül sadece yıllık harekettir. Onu alamıyorum. Gölge boylarının değişmesi. Sabah çıktığınız zaman gölge boyunuzun, öğlen çıktığınız zaman gölge boyunuzun çok farklı olduğunu görürsünüz.
Yazın gölge boyunuzun farklı, kışın gölge boyunuzun farklı olduğunu görürsünüz. İşte biri yıllıkta da var, günlükte de var arkadaşlar. Üçüncü öncülü de alabilirim. Termik basınç kuşaklarının oluşması zaten bu arkadaşlar dünyanın şekliyle ilgili bir şey. Günlük ve yıllık hareketle ilgili bir durum değil. O zaman 1 ve 3 benim doğru cevabım olacaktı. Üçüncü soruya bakıyorum. Depremlerin yoğun olarak meydana geldiği alanlar deprem kuşağı olarak adlandırılır. Buna göre harita üzerinde gösterilen yerlerden hangisi deprem alanı olarak gösterilebilir arkadaşlar? Baktığımız zaman deprem yerlerini şöyle bir hatırlayalım isterseniz. Birinci deprem alanımız arkadaşlar Pasifik Okyanusu'nda şu şekilde. İkinci deprem bölgemiz değerli arkadaşlar. Bakın şu kısımda Atlas Okyanusu içerisinde. Üçüncü deprem bölgemiz şöyle arkadaşlar şuradan başlatıp Türkiye'yi de içine alıp Himalayaların kısmından değerli arkadaşlar şöyle Japonya'ya kadar giden kısım. Üçüncü deprem bölgemiz değerli arkadaşlar şöyle Rusya'nın Kamçatka Yarımadası'ndan başlayıp Endonezya'dan devam edip şu şekilde arkadaşlar Yeni Zelanda'ya doğru gidip. Baktığımız zaman arkadaşlar deprem nerede görülür? Elbette ki 5 numaralı yerde daha fazla görülecek, daha fazla etkilidir arkadaşlar. Diğerleri kara içlerinde ve kara içleri depremden uzak olan yerlerdir diyeceğiz. Cevap E seçeneği olacaktır. Dördüncü soruya bakıyorum. Yukarıda nüfus piramidine sahip olan ülkeler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez değerli arkadaşlar? Kentsel nüfus oranı fazla mı? Şimdi bu nüfus piramidi öncelikle gelişmiş ülkeye ait mi arkadaşlar? Evet. Çok gelişmiş ülkelere ait olan bir nüfus piramidi olduğunu söylememizde fayda var. Dolayısıyla kentsel nüfus oranı evet fazladır. Doğum oranlarının artış hızı fazladır. Değerli arkadaşlar, gelişmiş bir ülkeye ait nüfus piramidinde nüfus artış hızı fazla değildir. Bu piramit Rusya gibi, Kanada gibi, ABD gibi ülkelere aittir arkadaşlar. Dolayısıyla bu üç ülkede ve bu üç ülkeye benzer yerlerde nüfus artışı hızı asla yüksek değildir. Şu taban kısmına baktığınızda nüfusun bir tık arttığını görebilirsiniz. Burada nüfusun artışı sadece doğum yoluyla değil arkadaşlar, aynı zamanda göç yoluyla da insanların kendilerine çekmiş olabilirler. Bu ihtimali unutmuyorsunuz. Eğitim, sağlık ve altyapı çalışmaları gelişmiştir. Evet. Kişi başına milli gelir fazladır. Evet. Sanayi ürünleri ihraç eder. Evet arkadaşlar. Bu 5, 4'ü bizim için gelişmiş ülkelerin özelliğidir ama B şıkkı gelişmiş ülkelerin özelliği değildir diyebiliriz değerli arkadaşlar. Evet, bu şekilde değerli arkadaşlarım. Beşinci sorumuza bakıyoruz.
Evet, şöyle temizledik. Tekrar kalemimizi alalım. Evet. Beşinci sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılmış değerli arkadaşlar. Bu alanların hangisinde ekonomik faaliyetlerin çeşitliliği daha fazladır? Şimdi ekonomik faaliyetlerin çeşitli olabilmesi için sizin çok gelişmiş olmanız lazım değerli arkadaşlar. Yani ekonominizin çok iyi olması lazım ve dünyanın en gelişmiş yerlerine sahip olmanız lazım. Şimdi baktığımız zaman dünyada en fazla gelişmiş yerleri bir gösterelim isterseniz. Bir arkadaşlar, çok geniş çizdim. Evet. Bir daha çizelim. Olmadı. Arkadaşlar en gelişmiş yerler 1. En gelişmiş yerler 2. En gelişmiş yerler 3 değerli arkadaşlar. Dünyanın en gelişmiş sanayi anlamında en gelişmiş 3 yeri değerli arkadaşlar buralardır. Japonya çevresi, Batı Avrupa ve Amerika'nın doğusu değerli arkadaşlar. Buralarda çok gelişmiş ekonomik faaliyetler olduğundan dolayı değerli arkadaşlarım 1. yıl, 2. yıl, 3. yıl ekonomik faaliyetler üst safhadadır. Hatta 4 ve 5. yıl ekonomik faaliyetler arkadaşlar çok yoğun olarak faaliyetlerini sürdürmekte. Dolayısıyla cevabımız burada ne oluyor arkadaşlar? 1 oluyor. Yani Adana doğru cevabımız olacak değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, bir denemenin daha sonuna geldik. Bir başka denemede görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar dilerim.